Hatice, senin suratın niye öyle beş karış? Yoksa akşam kocanla mı kavga ettiniz?
Aynen öyle Nafiye. Adam yatağa yatar yatmaz sırtını döndü bana. Sabaha kadar da battaniyeyi çekiştirip durduk.
Ah ah, senin yine battaniye çekiştirdiğin bir kocan var. Benim o da yok. Ahmet geçen hafta yine ev...
E ben geçen sene anlatmıştım size. Benim de bir halam vardı. Hem mum dokardı hem de kurşunu tokardı. Meşhurdu. Halam efendime söyleyeyim. O herkes gelirdi. Hem okurdu. O kurşunu o kurşunu kaynatırdı. Ondan sonra o kurşun su oldu mu? Su olurdu. Ben bakıyorum böyle çocuğum ya. Su, kurşun su gibi olurdu. Ondan sonra bir şeye elek, un eleğine ortasına bir şey var. Bir tas var. O tas
Ula gelin. Bir şey diyeceğim sana.
Seni dinliyorum babacığım.
Ha bu kaynanla bir konuş da gece benimle beraber bir yatağa bile yatmayı. Hep bir bahanesi var. Hep bir derdi var. Hep bir baş ağrısı var.
Sen merak etme, ben hallederim onu.
Bir yardımcı ol bana. Bir akıl ver bana.
Kaynana, sana bir şey diyeceğim. Doktorlardan duydum. Karı kocanın... Kocacığım beni ne kadar çok sevdiğini biliyordum. Şimdi daha çok anladım.
Nasıl yani?
Benim resmimi duvarlara, masanın üstüne, cüzdanına hep koymuşsun.
Karıcığım, senin o resimlerin var ya, benim en zor problemlerimi çözmemde en büyük yardımcımdır da ondan.
Uy, benim resimlerim seni şimdi motive mi ediyor?
Ondan değil karıcığım. Ne zaman? Bakın uşağım, yeni bir alet satın aldım. Bu yalan makinesi. Kim yalan söylerse ötecek.
Vay, ne makineymiş be. <laughs>
Söyle bakalım uşağım, bugün neredeydin?
E, nere olacağım baba? <laughs> Okulaydım tabii. E, tamam tamam e, şey kız arkadaşımla sinemaya gittik.
Tüh, yazıklar olsun sana. Utanmaz herif. Ben senin yaşındayken kız...
Oy, bu ne hal? Her tarafınız yanık içinde.
Ah hanım ah, torun var ya torun. Bizi yaktı, perişan etti.
Nasıl perişan etti sizi?
Bitti. Bundan sonra resim mesim yasak senin o torununa.
Ne oldu ki bu kadar kızgınsınız?
Bir daha var ya, o var ya bir daha böyle eline bir resim fırçası alsın. Onun kafasını kırmaz mıyım ben?
Ne?